Sadece bir Süleyman genç yaşına rağmen olgun bir liderlik sergiledi. Devletin idaresini sadece zorbalıkla değil, akıl, sabır ve dengeyle yöneteceğini daha ilk aylarda belli etti. Tahta geçtikten kısa süre sonra sadece iç huzuru sağlamakla kalmayıp gözünü batıya çevirdi ve Osmanlı'yı Avrupa'nın merkezine taşıyacak bir dizi sefer planlamaya başladı. Bu liderlik anlayışı kez Akdeniz'in kalbini hedef aldı. Rodos Şövalyeleri uzun süredir Osmanlı deniz ticaretine tehdit oluşturuyordu. Uzun süren kuşatma bin beş yüz altmış altıda yetmiş yaşına rağmen son bir sefere daha çıkan Kanuni, Zigetvar Kalesi'ni kuşattı. Kalenin alınmasından hemen önce hastalanarak hayatını kaybetti. Ancak ölüm haberi ordunun morali bozulmasın diye gizlendi. Zafer kazanıldıktan sonra vefatı duyuruldu. Onun naaşı İstanbul'a getirildiğinde arkasında dev bir imparatorluk, sağlam bir sistem ve yıkılmaz bir miras bıraktı. Kanuni'nin ölümüyle birlikte Osmanlı'nın zirve dönemi de yavaş yavaş kapanmaya başladı. Çünkü o sadece bir padişah değil, bir çağın adıydı. Kanuni Sultan Süleyman.